Mimari tasarımına mükemmel bir dokunuş atacağım. Rahat olun.
Abi köpek kulübesi gibi oldu.
Kıskançların yorumlarına aldanmayın.
Lazona'ya da benzedi biraz.
Bizim ekiple oynadığımız serilerde biliyorsunuz arkadaşlar, benim özel tasarımlarıma hakimsiniz.
Otistik ev iki, tümör ev, level bir köylü evi, blok israfı, koğuş, abi yanlış anlama yarak gibi oldu.
Bu algıcılara, bu FETÖ'cü yorumlarına aldanmayın. Oy abi budur ya. Baba budur be.
Deniz manzaralı yirmi bin Türk lirası kira, gözcü kulesi, tabut, kırk yedi kromozom ev.
Kapıyı tekrardan düzenleyebiliriz bu arada, bir düşünelim.
Tek sorun kapı mı? FETÖ'cü kapı, mikrosefali kapı, senin gibi kapının amına koyayım.
Ama abi şu inişte, bak şu inişin havasını da bu kapı veriyor. Gördün mü? Ağzından bir şey fırladı.
Bulgur fırladı amına koyayım.
Yok yok çok. Yok yok çok iyi oldu ev.
Abi yarram gibi oldu.
Bak işte bir milletin kız izleyicilerine bak. Bizimki de biz diyor ağzından bulgur fırladı amına koyayım. Öbür diyor yarram gibi oldu abi. Bu nedir ya?